Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün triko çan etek dikeceğiz arkadaşlar. Triko kumaşımdan çan etek dikeceğiz. Kumaşımı dört kat katladım. Bu şekilde. Üzerinden hemen bir düzeltme çizgisi çekiyorum. Eteğim kendinden lastikli olacak arkadaşlar. O yüzden şuradan hemen bir dört santim ön düşüklük için çiziyorum. dört santim de lastik için kullanacağım lastik dört santim arkadaşlar. Şimdi bunları enine uzatıyoruz ve çiziyoruz. Eteğim kırk altı beden. Şimdi bu sekiz santimin aşağısından ölçüyorum. Şöyle eteğimin boyunu işaretliyorum. altmış beş santim. üç santim de kıvırma payı alıyorum. Hemen eteğimizin boyunu çiziyoruz. Kıvırma payımızı da çiziyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi lastik payımdan aşağıya oturumum olan on altı santim işaretliyorum. kırk altı bedende etek için oturumumuz on altı. Şimdi burayı çiziyorum. Oturumumu çizdiğim yere basen ölçümü yerleştireceğim. kırk altı bedende basen ölçüsü yüz on santim. Bölü dört yapıyorum, yirmi yedi buçuk. Yarım santim de ilave yapıyorum. Şöyle yirmi sekiz basen ölçüm, bir santimde dikiş payım arkadaşlar. Eteğim kendinden lastikli olacağı için bu ölçüyü direkt yukarı çıkarıyorum. Ve bu şekilde düpdüz aşağıya doğru çiziyorum. Ve eteğimiz, kalıbımız çıktı arkadaşlar. Ama ben e, eteğimi çan yapacağım için, çan istediğim için şuradan beş santim dışa çıkıyorum. Ve kalçaya dokunmadan, kalçadan sonra eteğimizi açma yapıyoruz. Çanlığını veriyoruz arkadaşlar. Eteğimin çanlığını verdim. Etek ucunda sarkma yapmaması için ön ortasını ölçüyorum ve etek ucunu düzeltiyorum arkadaşlar. Riga cetvelimle etek ucumuzu düzeltiyoruz. Evet. Şimdi eteğimi kesiyorum. Dört kat ön ve arka birlikte eteğimizi kesiyoruz.
kırk altı beden triko çan eteğimizi kestik arkadaşlar. Tek katını ön olarak serdim. Şimdi ön etek düşüklüğümüzü yapıyoruz. Evet. Şimdi arka bedenimi alıyorum. Alta düz bir şekilde seriyorum. Ön bedenimi de alıyorum. Onun üzerine yerleştiriyorum. Yanlarını dikiyoruz eteğimizin. Yanlardan dikeceğiz ve belimize dört santimlik lastiğimizi takacağız arkadaşlar. kırk altı bedende lastik ölçümüz yetmiş santim arkadaşlar. yetmiş santim yeterli. Evet, şimdi dikişe geçiyoruz. Eteğimizin yanlarını diktik arkadaşlar. Şimdi eteğimin beline lastiğimi takacağım. Bunun için eteğimi düz çeviriyorum. Lastiğimizi hazırladık. İkiye böldük. Şimdi şuradan tutuyorum. Eteğimin lastiğini overlock'ta takıyorum.
Pratik bir şekilde lastiğimizi kestirmeden Evet arkadaşlar, eteğimizin lastiğini taktık. Etek ucuna overlock çekiyorum. Overlock'umuzun da atmaması için ayarlarımıza bakıyoruz. Gayet güzel. Lastiğini bu şekilde kapatıyoruz.
Etek altını da kıvırıyoruz arkadaşlar. kırk altı beden çan eteğimizin etek ucunu kıvırıyoruz.
Evet arkadaşlar, kırk altı beden çan triko eteğimizin bitmiş hali gördüğünüz gibi çok şık ve güzel oldu. Siz de bu şekilde eteğinizi dikip kullanabilirsiniz. Beğeni ve yorumları unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.